Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Roblox kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Çok uzun zamandan beri hiç Roblox oynamıyordum arkadaşlar. Bunun şerefine şöyle sizlerden çok güzel bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Eğer şöyle bir on on beş bin beğeni gelirse arkadaşlar tam gaz Roblox'a devam edeceğiz yani. Ve ayrıca arkadaşlar bugün Çamaşırhane adlı bir oyunla karşınızdayım. Gerçekten mükemmel bir e, haritaya benziyor, oyuna benziyor. Şimdi aç. <laughs> Abi eşyalar dönüyor. Neyse bakalım bakalım. E, this guy crazy you don't return out like me. Beni çalıştırmak Vine. E, kaçışı bul diyor. Yine güzel bir kaçış haritası abim. E, welcome hoş geldin falan filan diyor ve bakın o Ariel. <laughs> Ariel. Abi süper ya, gerçekten mükemmel yapmışlar. Bir dakika, bunları falan şey yapamıyoruz. Neyse bir dakika, şuradan mı acaba? Yo. E, biliyorsunuz ki arkadaşlar banka soygunu adlı da bir harita oynamıştık çok önceden. Bir dakika şu, A- abi kaç işte şu pencereden ya. E, şurada bir tane şey var. E, boru var sanırsam oradan diye düşünüyorum. Bakalım, aynen aynen vallahi oradan. Şeyde de öyleydi, banka soygununda da öyleydi. Şimdi e, bunlar safe sanırsam, aynen bakalım. E, watch the weather, tamam. Hiç suya düşmeden geçeceğiz bakalım. Aman abi çok güzel çok güzel çok güzel, çaktırmadan tamam. Gidelim bakalım. Aman abi bakalım abi ne zorluklar karşımıza çıkıyor. Vallahi abi şunu oynarken geriliyorum ya. Şimdi gitgide yavaş yavaş zorlaşıyor yani bildiğiniz üzere ve o abi. Buraya çamaşır suyu dökülmüş sanırsam. Pis su, asitli su, böyle leş suyu dökülmüş. Bakalım hiç buna değmeden geçmeye çalışacağız. Çoraplar falan filan var abi, mükemmel ya, vallahi süper. Şimdi gidelim bakalım, diyor ki don't let the shot. E, vurma falan filan mı diyor abi, anlamadım. E, düşme falan sanırsam. Bir dakika gidelim bakalım. O aşağı ineceğiz, tamam. O <laughs> yuvarlanıyor. <laughs> Bu ne böyle? Çamaşırların içinde dans ettik bildiğin. Şimdi diyor ki e, look for button, e, şeyi bulacağız sanırsam. Gizli bir şey mi bulacağız? Yok bir dakika. Tepeye tırmanamıyoruz abi. Şöyle aşağı. Aa, bir dakika, şurada bir şey var. Bu ne? Bir şey, e, başka bir şey sanırsam. E, şöyle bakıyorum. Buralarda gizli bir şey mi var yoksa başka bir şey mi? Abi bir dakika, buraya tırmanacağız. Tamam bayağı ya. Dur hemen şuradan tırmanalım bakalım. Görmedim vallahi görmedim. Şimdi buradan e, buraya tamam. Ariel. <laughs> Abi süper vallahi süper. Bir de Ariel'in şeyi sanırsam bunlar. E, hücreleri tarzında böyle reklamlarda mı ne çıkıyordu sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam onlar yani onların üstüne zıplıyor. Şimdi diyor ki tişörtlerin üstünde sıçrayacaksın diyor, dans edeceksin. Oo abi tişörtler zıplatıyor. Trambolin gibi. Gidelim. Aa, leş gibi öldük ya. Neyse gidelim bakalım, şimdi tekrardan doğacağız herhalde o spam e, bölgesinde. Bakalım aynen şimdi. Şöyle en azından öğrendik yani, tam çok güzel. Hop çok güzel çok, hayır hayır. Abi tişörtten düştüm. <laughs> Tişörtten düştüm. Hadi doğ tekrardan bir dakika şimdi hadi. Şöyle gidiyoruz. Hop çok güzel tutun. Hadi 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 tamam. Abi burası yani sıkıntılı gibi. Hadi zıpla zıpla. Abi gözünü seveyim, kolundan zıplamıyor. İlla ortasına düşeceğiz sanırsam. Baya bir sıkıntı ve sarı falan filan. Abi baya bir zorlayacak bizi ya. Bu neydi şimdi abi? Gözünü seveyim, bu neydi ya? Hiç zıplatma. Neyse bir dakika tekrardan doğ bakalım. Bu bizi gerçekten zorlayabilir arkadaşlar şu anda. Hadi gidiyoruz. Hop çok güzel gittik, tamam şöyle. Hadi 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 hop çok güzel. Hadi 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 hop çok güzel. Ay! Ah! Yapma bunu ya. Yapma bunu ya. Abi tişörtün ucuna değiyordum ya. Abi gözünü seveyim ama atak diye öğrendim yani. Biraz yürüyoruz, kendi kendine zıplatıyor zaten bizi. Bakın şimdi hop böyle gidiyoruz.
Tişörte sokayım abi, böyle tişört olmaz olsun, gözüne seveyim ya. Şimdi hadi abi yapacağız. Bu sefer yapacağız. Şimdi atlıyoruz, yürüyoruz, kendisi zaten zıplatıyor. Atlıyoruz, yürüyoruz, hiç kendimiz zıplamıyoruz, kendisi zaten zıplatıyor, tamam. Şöyle yürüyoruz, hadi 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 hadi. Yürü yürü yürü, süper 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 süper. İşte bu be. Yes. Şimdi e, abi Bolt iki, e, ikide bir diyor sanırsam. ikinin içine bir tane mi vardı? Bu ne abi böyle? Bu da sanırsam bir çamaşır şeyi gibi bir şey yani. Bir dakika, içine mi atlayacağız acaba bunun? Atlayalım mı abi? Bir dakika. Ee, içine mi atlayacağız? Aynı içine atlayacağız sanırsam. Başka yapacak bir şey yok çünkü. Atlıyorum abi. Atlıyorum, atlıyorum, atladım. At <laughs> Başka bir dünya attı bizim. Mükemmel. Bu ne? Ee, motor mu? O bir dakika, bunlar şey iplik sanırsam. Hani iplik. O abi şey bu. Ee, iplik şey e, iğne falan filan, iplerin üstüne yürüyoruz şu an. Abi süper ya. Bakalım arkadaşlar kaçabilecek miyiz yani? Aman abi sakin sakin, tamam. Ee, bunları sanıyorum ki değmeyeceğiz yani. Hemen şöyle değmeden gidelim, hiç riske gerek yok. Değmeden değmeden sakin sakin, çok güzel. Bunun içine girme, gidelim bakalım. Tam gaz devam. İşte bu be, işte bu. Gidelim bakalım. O bir dakika. E, para mı abi bu yoksa bana mı öyle gibi bakalım. Aynen. <laughs> Paraların üstüne gidiyoruz şu anda. Roblox paralarının üstüne hem de. Abi bayağı iyi ya. Leş gibi düştüm. Leş gibi düştüm gerçekten. Bok çuvalı gibi, gibi düştüm. Hadi bakalım. Tamam şimdi uzaklaştır biraz. Tamam hadi. Bunu başarabiliriz hızlı hızlı durmadan. Durmadan çok güzel. Dolarların üstüne gidiyoruz şu andan. Altınların üstüne gidiyoruz. Ne kadar zenginiz. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. İşte bu. <laughs> Paradan merdiven var. Gidelim bakalım. Bunları değmeyeceğiz sanırsam abi. Hiç riske girmek istemiyorum yani. Değmeden değmeden gidelim. Ee, deyince bir şey oluyor mu acaba? Neyse değmeyeceğim abi. Vallahi değmeyeceğim. Baştan doğmak istemiyorum. Gidelim bakalım. Oo bir dakika. Bunlar da değmeyeceğiz sanıyorum ki. Aman ha. Evet gerçekten değmeyecekmişiz. Hadi bakalım. Ee, bunu başarabiliriz abi. Bunu başarabiliriz. Şimdi tam buradan gideceğiz böyle. Hadi çok güzel. Abi bayağı bir zorlayacak yalnız ya. Uyuz oldum şu anda. Bayağı bir zorlayacak bu. Bir dakika tekrardan do. Şimdi dikkatli olmamız lazım. Adam mı var aşağıda? Birisi mi geliyor? Aynen birisi aşağıda var galiba. Bir ses duydum çünkü, neyse. Şöyle abi gözünü seveyim, ben bunu yapamam ki. Aralıkları çok dar abi. Ben oraya nasıl tutturayım? Uyuz oldum. Bir dakika yapabiliriz abi. Hop şöyle ha, yanlama taktiğini yapacağız. Tamam. Şeyde de yanlama, hop yanlama ta- yanlama taktiği de çok zor burada ya. İlkini geçtik yani, bala da e, cidden çok zorlayacak gibi bekliyor. Bir dakika şimdi buradan yanlama taktiği oluyor ilkinde. Abi gözünü seveyim, ayağım değmedi bile ya. Ayağım değmedi bile, gözünü seveyim ya. Bir dakika. Hop tamam çok güzel. Hop tamam çok güzel. Abi ileri. Bu bayağı bir zorlayacak arkadaşlar ya. Bayağı bir zorlayacak yani. Hadi bakalım bunu başarabiliriz abi, hadi. Yanlama taktiği. Yanlama taktiği. Abi bakar mısınız abi, değdi mi şimdi? Değmedi. Elim mi değiyor? Yani ne oluyor ben anlamadım ki, elimiz mi değiyor acaba bakayım. Aynen elimiz, o elimiz de değmiyor. Baksana boyu çünkü şey bayağı garip yani. Ayarlayamamışlar mı sanırsam, onu anlamadım ama yapıyoruz mu? Abi gözünü seveyim ya. Var ya bir tane daha atlasaydık gerisi çok kolaydı. Aralıklıydı diğerleri. Şu ilk üçü çok zor abi. İlk üçünü geçtikten sonra gerisini yaparız diye düşünüyorum yani.
Yes! İşte bu. İşte bu abi. İşte bu. İşte bu. İşte bu. En sonunda ölseydim var ya, ağlardım abi. Yemin ediyorum ağlardım. Şimdi aşağıya doğru atlayacağız sanırsam. Yuvarlan. Yuvarlan. <laughs> Abi oha. Aşağı atladık, bizi bir yere spamladı. Abi. Teyze burada örgü örüyor. Mükemmel güzel yapmışlar. Bakar mısın? <laughs> Tırmanıyoruz örgüsüne. Ve sanırsam ki örgüye değmeyeceğiz. Evet, gerçekten güzel. Ve harbiden de bildiğin tatmış olduk yani. Bu ne şimdi abi? Ben şimdi bunu nasıl yapayım? Akıl var, mantık var. Hadi bakalım bunu başarabilir miyiz acaba? Hop şöyle. Abi ben bunu imkanı yok yapamam. Ciddiyim, yapamam. Acaba bunu skip stage yapabiliyor muyum? Bir dakika. Deneyeceğim. Yok, olmuyor. Bayağı iyi diyorum. Bir dakika abi, şey satın al diyor. Para satın al falan filan diyor. Ne para gözsünüz ya. Abi gözünü seveyim. Değmedi ki. Elim değdi belki. <laughs> Şimdi. Ee, abi bunu nasıl yap- İpe bile değmeyeceğiz ya. Teyzemiz zehirli asitli ip örüyor herhalde. Bir dakika şimdi sakin sakin abim. Ben bunu nasıl yapayım? Şaka gibi arkadaşlar. Şu anda gerçekten şaka gibi yani cidden. Ee, inanılmaz zor yani, öyle böyle değil. Yani aşırı zor. Abi bu ne şimdi, oradan atlayayım dedim de atlamadı ya. Acaba bir taktiği falan var mı? Tırmanma taktiği ya da başka bir yol olması lazım abi. Buna bakar mısınız? Adamlar bildiğin baştan sağma bir şekilde. Baksana abi, gözünü seveyim ya. Ortasına atlamama rağmen ölüyorum ya. Bunu nasıl yapayım? Süpermen değilim ki ben. Ama bunu başarırım abi. Bunu başaracağım. Çok güzel. Ah. Geçiyorduk ya. Neyse bir tanesini geçtik, öyle yavaş yavaş beş yüz tane geçeceğiz abi. Çok az kaldı. Bakayım kaç tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Bayağı iyi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ah! Yapıyorduk, gaza geldim lan. Abi vallahi yapıyorduk. bir. Taktiği öğrendim ama taktiği öğrendim, taktiği öğrendim. Taktik abi böyle ileri at, ileri at, ileri at abi. Abi gözünü seveyim orada ölen. Abi geçelim de yolumuzu bulalım. iki, üç. Yapma bunu, sağ sol yapmayacağız. Sadece düz arkadaşlar. Sadece düz. Taktiği öğrendik ama yine geçiyoruz ya. Tamam yapacağız şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Abi sonunda nasıl ölürüm? Geçiyordu, birden gaza gelmiştim ya. Nasıl haksızlık abi ya. Haksızlık ya. Ben oynamıyorum ya. Bir dakika. bir, iki, üç, dört. Takla atma. <laughs> beş yüz tane parça ayrıldık ya. beş yüz tane parça ayrılmak, kol bacak koptu ya. Bir dakika hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yes! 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 İşte bu, işte bu, işte bu abi. İşte bu ve şimdi e, tişörtle zıplatma de bana. Ay zıplatmıyorlar, süper abi. Zıplatsa daha zor olurdu, bir dakika. Pantolonun donlarda, tişörtlerde, çoraplardan geçtik, süper. Şimdi e, açabiliyor muyuz bunu? Açamıyoruz. Diyor ki e, ve where are you going? Nereye gidiyorsun diyor. E, no, buradan kaçamazsın. Babayı kaçamam. Adam olacaksın. Buradan giriş var mı? Yok. Açılıyor mu? Açılmıyor mu? Bakalım. Eee...
Abi galiba ayva o abi. Aa, deyince onları direkt ölüyoruz. Ben zannettim ki hani direkt çarpınca. Abi başaracağız bunu. Bunu başarabilirim abi. Bu tarz şeylerde cidden iyiyim. Abi gitme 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 gitme. Geç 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 geç. Gitme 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 gitme. Geç geç geç. Geç yo, yardır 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 yardır. Ne yapacağız burada? Ah. <laughs> İnsanlara mı tırmanıyoruz? Abi nasıl bir caniliktir bu şimdi? O adam burada tuzak yapacak bize. Dur bakayım, kapısı açılıyor mu? Açılmıyor kapısı. Vay, vay korkak, bir dakika. Süper. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bunu başarabiliriz. Hadi bunu başarabiliriz. Yes be, işte bu be, işte bu be. İşte bu, adam olacaksınız, böyle geçerler. Diyor ki open, pencereyi aç diyor. Ah, dışarı çıktık pencereden. Hadi abi kaçıyoruz yavaş yavaş. Çok manyak yerlere gittik hadi. Hadi bunu başarabiliriz hadi. Abi gözünü seveyim, orada düşmek nedir abi. Bak abi bacak koptu, kollar ayrı bir yere gitti. Diğer kafamız arkaya gitti. Garip yani, bir dakika. Hadi bakalım abi. Bunu başarabiliriz. Bunu başar... Hadi hop lan. Ah ha, tamam tamam. Aa, aa, bir tane kız da burada geçiyor. Ben de geldim kız. Ben de geleceğim. Bak geldim ben de yanına. Ben de geldim. Beraber kaçalım buralardan şimdi. Abi bu ne, gözünü seveyim, buraları en zorlaştırmışlar ha. Böyle aşağıya aşağı gitmeye çalışıyor. Garip olaylar oluyor gerçekten. Hadi bakalım. Hadi bunu başarabiliriz. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Geçtim kızım. Geçtim kızı, arkadan gelip geçerler. Diyor ki yellow, sarı, sarıya değme mi diyor. De Aa. Sarıya değmeyince leş gibi ölüyoruz. Ee, bakalım nasıl olacak. Abi bu <laughs> ağzımızdan ağzımızdan garip bir şey. Abi baştan doğmak nedir? Şaka mı bu ya? Abi şaka mı bu ya? Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Cidden yapacak bir şey yok. Ee, ben orada spawn point aldık zannettim ya. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse, yapacak bir şey yok abi. O kız da ölmüş orada. Kız da ölmüş. Hemen geçelim bakalım. Demek ki benlik bir sorun yokmuş yani. Demek ki orada genel bir şey var abi. Şimdi diyor ki e, sarıya basıp birden atlayacağız. Çok hızlı olmamız gerekiyor. Hadi bunu başarabiliriz. Hadi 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 hop hadi. Abi bu yalnız bayağı bir zorlayacak ya. İnanılmaz zorlayacak. Sarıda arkadaşlar hani tam köşeyi belirli parladığı için hani tam e, belirleyemiyoruz şeyi. O yüzden dolayı hani e, hızlı bir şekilde e, böyle dikkatli bir şekilde atlamamız gerekiyor ama bakalım nasıl olacak abi. Hadi bunu başarabiliriz. Bunu başarabileceğimize inanıyorum abi. O örgü geçtiysek yani ben daha başka her yeri geçerim herhalde. Ö- örgü hayatım boyunca geçtiğim en zor şeydi. Hadi bakalım. Kız atlamış mı? Yok, o kız dönmüş sanırsam. Buna basalım da aynı, tamam. Şimdi. Hadi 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 yapma bunu ya. A- ama orada spawn point varmış abi ama neden baştan başlatıyor bizi? Ha, abi şaka gibi ya. Orada spawn point zaten almışız. Ben hani yanlış hatırlıyor zanned- zannediyormuşum da ama meğersem almışız zaten ama spawn point çalışmıyor demek ki orada. O da bir tuzak demek ki. Tuzaklı harita abi. Tuzaklı kaçış haritası. Hadi. Hadi bir dakika, kızı izleyeceğim. Kızı izleyeceğim arkadaşlar. Kız hani nasıl atlarsa ben de öyle atlamaya çalışacağım. Hadi. Evet arkadaşlar, tekrardan döndüm. Ee, Yani cidden bütün <laughs> şanssızlıklar beni buluyor arkadaşlar. Daha demin ben aslında buraya geçtim. Ee, nasıl geçiliyormuş? Burada normal yürüyoruz arkadaşlar. Havada böyle hop zıplıyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz ileride. Biraz daha şimdi göstereceğim, kafam takıldı abim. Cidden ben böyle bir şey görmedim abi. Bakın şimdi böyle giderim giderim giderim. Abi sakin sakin. Abi burada geçerken panik yapıyorum ya. Sakin sakin aman abi sakin sakin. Hop işte bu. Tamam şimdi. Bundan sonra arkadaşlar düzeliyor fakat e, ileride şurada e, kafam sıkıştı ve cidden kurtulamadım. Oyunu kapatıp açmak zorunda kaldım. Cidden işkence çektim. Tam burada. Tam burada kafam sıkışık halde kaldım. Hadi geçelim. Gözünü seveyim. Hop. Ah bir dakika sakin, korktum vallahi. Hadi hop süper abim. Vallahi kafam sıkışacak diye artık çok korkuyorum ve bu ne, gözünü seveyim abi. Ben Süpermen miyim, oraya zıplayacağım ya. Hop abi. Sakin. Ah süper süper süper. Abi Süpermen gibi yerlere zıplatıyor bizi. Gözünü seveyim, nasıl bir caniliktir bu ya. İşte spawn point, tamam şimdi. Abi bu nasıl bir yer lan böyle? Abi <laughs> flash olduk. Zıpla zıpla uçuyoruz binalardan binalara. Abi bu ne böyle? Kırmızılara değme, kırmızılara değme sakın. Hadi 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 hadi. Hop süper tamam. Abi bu ne? Abi <laughs> vücut parçalarımız zaten böyle birisi bir kilometrede biri bir kilometre öteye gitti. Bu ne, gözünü seveyim. Neyse şimdi e, en azından en başta başlatmıyor yani spawn point. Gerçek şimdi hadi bakalım. Bunu başarabiliriz. Oo, kız da gidiyor. Aa, kız nasıl gidiyor öyle? Kız uça uça gidiyor. Haksızlık. Ben bu <laughs> ben burada koşa koşa gidiyorum. Kız orada abi uça uça gidiyor. Hası. Abi bu ne, gözünü seveyim ya. Orada demek ki zıplamayacağız abi aynen. Orada demek ki arkadaşlar zıplamayacağız. Böyle dümdüz gideceğiz. Direkt aşağıdakine böyle gireceğiz abi. Hadi bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz hadi. Hadi gözünü seveyim abi. Kız orada nasıl uçarak gidiyor. Gözünü seveyim ya. Ben burada apartmanlardan apartmanlara atlıyorum abi. Bu ne böyle? Nasıl bir action'dır? Arka sokaklardaki action gibi. Hadi abi. Hadi bak şimdi hiç zıplamıyoruz. Aynen işte bu. Aman abi sakin. Vallahi arkadaşlar şu an aşırı panik yaptım. Öyle böyle değil. Hadi. Hadi hadi işte bu be. Yes. İşte bu. Diyor ki e, bunu beğenecek misin falan filan. Niye trambolinde? Oo abi bu bayağı bir sakat gibi. Bakayım kendi kendine zıplatıyor mu bakayım. Aynen tam güzel güzel en azından. Bu ne şimdi ya? Çoraba dokunamadım. Hadi abi bir dakika yapacağız şimdi, hadi yapacağız. Vallahi arkadaşlar bu oyun e, aşırı zevkli ya. Vallahi billahi ben böyle bir şey görmedim ya. Bir dakika şimdi. Şöyle. Hop zıpla, tamam tamam tamam, çorap çorap. Abi nasıl geçiyorsun sen böyle? V I P admin falan filan mı abi? Bu ne böyle? Hadi. Hadi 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 hadi. Yapma ya. Şey yapacağız abi, hep böyle zıplayacağız. Aynı tişörtün tam köşesinden atlayıp bir daha tutunacağız abi. Bir dakika, onu, onun yaptığı merdivenlerden gelebilir miyim? Onun yaptığı merdivenlerden gitmek istiyorum. Ah! Tutamadım. Tutunamadım. Bacak üstü düştüm. Bacaklarım hala sağlam. <laughs> Yaşayabilirim, bacaklarım hala sağlam. Bir dakika şimdi. Abi nasıl bir şeydir ya? Demek o şey almış. Ee, özel e, şeyler vardı ya ki işte özel para falan filan istemişti. Onlardan almış herhalde. Vallahi ilk defa gördüm onları. Daha görmem iyi oldu yani. Ah! Nasıl yaptık lan öyle? Normal tutunamadım. Aşağıya gittim, aşağıdan zıpladı. Baya garipti yani. Ge neyse. Abi geçmemiz lazım ya. Daha demin nasıl geçtik abi, bir dakika. Bunun tepesine çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Beni çamaşır makinesinin içine sokuyor. Şimdi şöyle. Sakin hop, yürü yürü yürü, tamam. Abi bu ne böyle, gözünü seveyim ya.
Çok güzel yapıyorduk abi. Son iki üç tane mi ne kalmıştı, orada öldük ya. Çok abi bu bizi bayağı bir zorlayabilir yani. Söyleyeyim mi? Şu anda arkadaşlar stage on dokuz değil, hadi. Stage yirmiye varabiliriz. Stage yirmi. Ah! Abi neden çoraba dokunmuyor ya? Direkt atlamayacağız demek ki ya. Böyle atlayacağız ilkinden. İlkini atlayıp iki kere iki kere yapacağız yani. Her birini ikişer kere. Bakın şimdi şöyle yapacağız. Şöyle atlıyoruz. Zıplıyoruz. Bak şu köşeden. Hop tekrar. Ay! Evet gerçekten bayağı iyi diyorum yani. Böyle bir şey olamaz. E, neyse gövdemiz hala sağlam. Hadi abi bunu başarabiliriz. Ne olur. Ne olur bir dakika şuradan mı atlayayım, ne yapayım? Bir dakika şöyle atlanmaz buradan. Şöyle hop. Hadi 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 hadi. Çok güzel. Bu ne iş? Oh! Yaptık. Geçersem efsanevi olmaz mı? Sen şaka mısın ya? Abi sen şaka mısın ya? Tişört zıplatmadı abi bizi. Böyle bir şey olamaz. Cidden böyle bir şey olamaz abi. Var ya aşağıya düştüğümüz halde bile bizi tepeye atan oyun bu sefer bizi tepeye atmadı, hadi. Çok güzel. Bu tişört zıplatmıyor galiba. Dikkatli olmamız da... Lan heh zıplatıyor, tamam. Tamam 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 tamam. Çok güzel abi, mükemmel güzel hem de. Mükemmel güzel. Ah! Abi ne oldu öyle? Ama oyunun taktiğini öğrendim. Uzaktan bakıyoruz abi. Bu sefer yapacağım. Bak şöyle yapınca daha rahat oluyor. Daha fazla zıplıyor gibime geliyor şimdi. Böyle. Arkadaşlar nasıl bir şanssızlıktır bugün. Abi sonda nasıl düşülür ya? Lütfen gözünü seveyim oyun ya. Oyun. Bana bak oyun. Roblox. Sana sesleniyorum. Benimle dalga geçme. Hadi. Hadi. Yaptık mı? Yaptık vallahi, bug, bug oldu. Bug oldu. Yine bug oldu. Çok güzel. Buradan direkt binaya mı zıplasam? Aynen. Oradan direkt bina. Yes. Adam olacaksın var ya sen, adam olacaksın. Bak hep senin yüzünden. Böyle yapamazsın falan, yapamazsın falan diyorsun ama yapıyorum. Bu ne lan? Ha, buradan açılmıyor kapı. Buradan mı? Buradan da değil, tepeden mi? Ha, tepeden tırmanıyoruz, tamam. İşte hadi ne olur ne olur ne olur ne olur. Hadi bunu bitir, oyunu bitirmek istiyorum şu an. Oyunu bitirmek istiyorum. Bir dakika. O özel para var. Bu ne? Bitirdik mi oyunu? Bitirdik oyunu. Aynen. Değil mi? Bakayım bir dakika, aşağıya bir atlayayım bakalım. Yo bir dakika. Uçmaya çalışayım. Uçma, adam uçuyor. <laughs> Aynen oy-, oyunu bitirdik arkadaşlar. Ee, bir tekrardan dolsun bakalım. Hani stage yirmide bitiyormuş. Zaten arkadaşlar hani oyunun e, ikide biri böyle şey diyor zaten, well done, bitti, you made it, sen yaptın diyor. E, sağ üstte arkadaşlar hani, e, hani uçan kız vardı hatırlarsınız. Aa bir dakika. He, tamam, Rainbow Pet. Tamam bu geldi, bakın şimdi. Biz arkadaşlar havada böyle gidebiliyoruz. Bakın özellik geldi. İstediğimiz yerlere gidebiliyoruz. Bakar mısınız? <laughs> Abi süper. Abi. Demek ki kız da öyle geçiyormuş. Bakar mısınız abi? İstediğimiz yere gidebiliyoruz böyle. Bak şu direğin üstüne gitmek istiyorum. Direğin üstüne bitireceğim oyunu. Şu direğin üstüne çıkıp böyle bitireceğim oyunu.
Abi mükemmel, oyunu bitirdik şu an. Bakar mısınız abi, gökkuşağı gibi dünyanın sonuna kadar gidebiliriz. Abi mükemmel ya. Rainbow, hadi bakalım abi, şunun tepesine çıkıp ve hadi çok az kaldı, çok az kaldı ve hadi hop, işte bu. O zaman arkadaşlar videomuzu yavaştan sonuna gelelim. Gerçekten mükemmeldi. Bir dakika suratımı böyle döneyim. Gerçekten arkadaşlar mükemmel bir kaçış haritasıydı arkadaşlar. Çamaşırlardan kaçtık, çamaşırhaneyi soyduk moyduk, garip işler yaptık arkadaşlar. Gerçekten mükemmeldi. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla arkadaşlar Roblox videoları istiyorsanız bu videoya şöyle bir deli bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.